Rabbimize Yakarışlar, Dua Ayetleri. Arapçası, Türkçe okunuşu, Türkçesi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yakarışı. Burada bu duayı kim söyler, niçin söyler, ne söyler, bize ne söyler sorularına cevaplar aranır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yakarışı. Kur'an'da feta, genç delikanlı kelimesi bir kez Hazreti İbrahim Aleyhisselam için kullanılır. Puta tapanlarla mücadelesi anlatılır. Putlar sizin duanızı duyar mı, size fayda ve zarar verir mi diye sorar. Sonra da onlar benim düşmanımdır, benim dostum ise alemlerin Rabbidir buyurur. Çünkü o beni yedirir ve içirir. Hasta olduğumda bana şifa verir. Canımı alır ve yeniden diriltir. Kıyamet günü ise hatamı bağışlayacağımı umduğumdur dedikten sonra şöyle söyler. Rabbi hebli hukmen ve elhakni bis salihin ve cealli lisane sıdkın fil ahirin ve cealni min vereseti cennetin naim. Ey Rabbim, bana hüküm hikmet nasip eyle. Beni de salih kişilerle beraber eyle. Gelecek nesiller arasında beni doğrulukla, sadakatle anılanlardan eyle. Beni naim cennetinin varislerinden eyle. Peki Kur'an bu ayetlerde bize ne söylüyor? Bu yakarışın devamında Hazreti İbrahim Aleyhisselam babamı bağışla, beni de o gün rezil rüsva eyleme der. Çünkü o gün ne mal fayda verir ne de çocuklar. Sadece kalbi selimle Allah'a gelen müstesna. Kur'an'da kalbi selim ifadesi iki kez tekrarlanır. Birincisi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bu ayetteki yakarışında, ikincisi ise o Rabbine kalbi selimle geldi ifadesinde kullanılır. Rabbim herkesi Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi kalbi selim sahibi eylesin. Amin.